Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle bir kağıttan uçak yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle bir kağıttan uçağımızı böyle bir düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu yaptıktan sonra da evet arkadaşlar, ve o şimdi bu hale gelecek. Şimdi böyle katlıyoruz ve şimdi açtığımızda bu hale gelecek. Aslında bu diğer kağıt uçakların yapımıyla neredeyse aynı. Ama onlardan çok daha iyi olacak. Böyle katlıyoruz. İki yana böyle katlayacağız ikisini de. Aslında bunu bütün kağıtlı uçaklarda yapıyoruz neredeyse. Ama benimkisi çok daha da değişik olacak. Şimdi şunu böyle katlıyoruz. Şimdi de şunu şöyle. Şimdi arkadaş şimdi bizim şeyimiz bu hale gelecek. Sonra şuradaki şeyi şöyle bir katlayacağız. Buradan buraya katlayacağız. Şimdi katlıyoruz. Ve arkadaşlar bu hale gelecek yapacağınız şey. Şimdi size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağınız şey bu hale gelecek. Sonra buradaki dili ileriye doğru yapıyoruz. Ve bu hale geliyor. Sonra da bunu böyle katlıyoruz. Ve arkadaşlar hemen sonra da bunu böyle bu hale gelecektir. Sonra da bunu böyle bir katlıyoruz. Evet arkadaşlar, sonra iki tarafa doğru bu hale yapıyoruz. Arkadaşlar bu hale geliyor. Sonra da açınca bu hale geliyor. Ama bizimkisi bu kadar değil. Şimdi şunu birazcık daha katlayacağız ve bu hale gelecek. Bu hale gelecek. Gördüğünüz gibi böyle katlıyoruz. Sonra bunu da aynı şekilde yapacağız. Arkadaşlar böyle bir şekilde katlanmış olmalı. Katlayacağız. Evet arkadaşlar, sonra da bize işin en kolay kısmı kalacak. Yani en kolay kısmı derken gerçekten kolay olacak. Şimdi kağıttan uçağımız birazcık garip gibi görünse de yine de iyi gidiyoruz. Şimdi kağıttan uçağımız bu hale gelecek. Göreceğiniz gibi bu hale geldi. Şimdi kağıttan uçağımız hazır. Ve şimdi de bunun ne kadar iyi uçtuğunu test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi size gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda yaptığımız kağıttan uçağa devam ediyoruz. Kağıttan uçağımızı gösterelim. Şimdi arkadaşlar bunun ileriye doğru uçuşunu izleyemeyeceğiz şimdi ama bir dahaki bölümümüzde bunu da göstereceğiz. Şimdi isteyen bu şekilde yapacak. Ve arkadaşlar isterseniz siz ilave olarak kanatlarını buradan ufacık bir katlayabilirsiniz. Ve bu hale getireceksiniz. Getirebilirsiniz. Ek ilave ve bunu daha da hızlı yapar. Şimdi bunu katladıktan sonra iki tarafı katladıktan sonra kağıttan uçağınız bu hale gelecek. Eğer bu hale geldiyse power yaptığınız şey doğrudur. Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki programda, şimdi arkadaşlar bir dahaki programımızda bunun ufak bir kısmını da göstereceğiz size. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kağıttan uçak videomuza en az 50 ya da 100 like bekliyoruz. Bir dahaki programda görüşürüz. Hoşçakalın.